Benim bileğimde yine sakatlık vardı. Bütün şeyi çok ağır olmasa da sakatlıkla geçirdim ya. Çok saçma. İki ayak bileğimin de tendonları zarar gördü. Hem de sağ dizimin arkası zarar gördü ve bildiğim böyle şeydim artık. <laughs> Acı çekiyorum falan modundaydım. Artık koşmak istemiyorum artık falan. Her gün çünkü koşuyorum böyle. 5 level'ıma Ekin'cim çok iddialısın. Ne oldu? 9 gün aradan sonra hoş geldin hediyesi mi? Abla acıyı anlatsana biraz. Ya neyini anlatayım ki yani, izlediniz zaten, anladın mı? Hani o kadar kötüydü ki ben zaten hayatımda ya hiç acı yemedim. Bir kere babam beni kandırmıştı bu biber acı değil diye. Ben de şu kadar falan bir biber yedim max yani. Onun dışında hayatımda ne acı macı, hiç acının ağası yok benim hayatımda. Hiç de acı sevmem yani. Hoşuma niye seveyim ki zaten, yakıyor yani. Güzel değil. Neyse babam öyle kandırmıştı. Orada zaten o acı sos üstüne acıya alerjim olduğunu öğrendim. Aslında kendime iyilik yapmışım bu kadar zaman <laughs> boyunca. Malum iki kişi vardı, onlara tek tilt olan ben <laughs> değilim umarım. Kime tilt oldun kız? Hiç haberim yok. Hemen. Vallahi çok kötü oldu. 4. bölümdeyim. Senin yaşadığını kimse yaşamadı. Ya zaten o kadar böyle kötü bir psikolojiye girdim ki. Orada böyle şey alerjim olduğu için şu kortizonlu iğne vuruyorlar ama yani 2,5-3 günde de 5 doz kortizonlu iğne yedim. Artık böyle şu moddaydım. Hani yatakta yatıyorum şeyde. Dedim ki abi dedim ben kalkmasam mı acaba falanım, böyle kollarım çok kötü. İlk gün zaten fark ettiyseniz, ilk gün mü? Değil ya. Üçüncü gün. Ne zaman? Bir gün ben şey dördüncü gün olabilir. Neyse kazandığımız bir gün işte. Ben bir partide yokum mesela, yine hastanedeyim. Ha ilk gün mesela konteynerda yokum ben. Yani ilk başta varım. Ondan sonra yokum. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Çünkü neden? Hastanedeydim yine. Genel olarak hastaneye en çok Buse gitti, sonra ben gittim hastaneye herhalde. Çok kötüydüm ya. Şiştim falan resmen, saçma sapan. Konteynerden <laughs> kaçmıştım. Yok ya. Şeydi yani hani o konteynerde işte ben o gecelik böyle bir küçük hastaneyle yırttım. O gece hastanede kaldım ben çünkü. Bayağı kötüydü. Buse'nin artık rutin zaten. Buse düzenli olarak hastaneye gidiyordu. Artık tanışıyordu falan yani. Bizim takım evet hastalıkla mücadele <laughs> ettik orada. Ay Furkan'ın gözü çok kötü oldu ya. Bayağı kötüydü. Lemur. Lemur gariban ya. 6 günün sonunda ev gördü. En çok cezayı Lemur yedi. Çok kötü.
Benim için nasıl geçti? Ya güzel geçti ya, tamam hani çok kötü şeyler de yaşadık. Çünkü o konteyneri ilk gördüğümde ya o ilk görüşüm aklımdan çıkmıyor o konteyner ya. Böyle konteynerin kapısı açıldı ve ben şöyle içeri baktım. Dedim ki ben burada kalamam. Nasıl kalacağım burada? Herkes şok içerisinde zaten. Bildiğin böyle mahvolmuştum ya baya baya. Kendi içimde mahvoldum yani. Bir saniye. Şuna. Ha, geldim. Neyse dedim ki yani o şey çok kötüydü. Konteyneri gördüm ve şey dedim. Abi yataklar çürük. Çürük ya. Çürük. İçeride böcek var. Bir tane şu kadar pencere var içeride. Dedim ki yani kapıyı açsak dert, açmasak dert. Neyse ki dediğim gibi yani. Çürük abi, çürük resmen yani. Yataklar şeydi. Baya baya çürüktü. Mikrofonu biraz daha önüme alayım sesim azsa. Aldım biraz daha öne. Yazık kafamıza ya. Böcekler oyuncak gibi miydi? Sen onu bir de bana sor. Gönül isterdi ki oyuncak olsun. Çok kötü. Ben bir de hamam böceğinden falan tiksiniyorum ya. Bak gerçekten nefret ediyorum dediğim her şeyin cezası bana denk geldi yani. <clears throat> Bayağı kötüydü. Parkurda fırtınaydık ya tabii. Arkamızda bıraktık herkesi. Bir yerde kızın Buse sus artık sesini duymak istemiyorum triggerlandı. Ha Dilara mı? Abi oradaki psikoloji ama çok kötüydü ya, öyle düşün. Yani düşünsene her sabah kalkıyorsun ve şey diyorsun. Abi acaba bugünün cezası ne? Şimdi cezayı görüyoruz. Çünkü biz cezaları önceden bilmiyoruz. O gün öğreniyoruz. Direkt o şeyde işte Walter getiriyor ya. Biz de öyle öğreniyoruz cezayı. Böyle diyorsun ki abi bugün acaba ne geldi yani? Bugün ne yapacağız acaba falan. Bitiyorsun böyle kendi içinde. Ben bir şey söyleyeyim mi? O karpuz benim patladığım noktaydı artık. Böyle şeydim. İçimden söve söve gittim oraya. Nasıl sövüyorum ama ben zaten yayınlarda da hep söylüyorum. Ben larva, solucan nefret ederim yani. Bayağı nefret ederim. Walter deli ya. O adam yani yok. Seni kıskanıp tatile çıktım, internet bok gibi ama <laughs> hoş geldin kuşum. Kaç kilo verdin, zayıflamış gibi geldi. Yok be, hayvan gibi kilolu çıkmışız orada, saçmalamayın. Ekran kilolu gösteriyor.
İkinci bölümde Dilara ile tartışmanıza ne diyelim? 3 değil mi ya? 3'te tartıştık. Tartıştık abi. Çünkü ya şimdi onlar da haklı bir yerde. Provincial hoş geldin. Çünkü sürekli benim başıma bir şey geliyor abi. Acıdan yok böyle alerjim çıkıyor. Yok hastanelik oluyorum. Yok 5 doz kortizon yiyorum. Damarım patladı gibi bir şey oldu resmen artık. Böyle kanlar fışkırıyor kolumdan. Artık aklımı yitirecektim ya. Yani dedim ki illallah ettim yeter. <clears throat> Pijama partisinde senin taklidine Hayrettin çok iyi oluyor. <laughs> Öyle gerçekten, bu doğru. O acıyı merak ettim. Etme. Etme. O acı merak edilmez. Başına ne geliyorsa zaten meraktan. Kardeşim yapma. <clears throat> Walter'ın Instagram'ını bilmiyorum. Ya peki şeyi çok merak ediyorum. En sevdiğiniz yarışmacı kimdi? En böyle bu falan dediğiniz. En çok kimi sevdiniz? Ay bu senin ayağı. <laughs> Hatırlatma. İzleyemiyorum ben o bölümü. Furkan Hayrettin, Barış, Buse, Oğuzhan Uğur. Barış abi, Barış ya. Barış. <laughs> İnsan gibi koşmuyor ki Barış. İnsanlık dışı koşuyor. Kavga etmeniz için zorluyor mu çekim ekibi? Hayır. Niye zorlasınlar ki abi? Orada zaten tartışma çıkacak konu belli mesela yani. Hani kimse şey demiyor mesela, en basitinden aklıma işte Buse ile Dilara'nın tartışması geliyor. Şimdi adamlar Dilara'ya şey mi dedi, atlama sen yüzme falan mı diyecek yani mesela? Hayır tabii ki de. Kimse kimseye böyle tartışın falan diye öyle bir şey yok. Alakası bile yok. Uzay 6. ayını kutlamış. 6. ay olmuş. Belki aylık kirayı koyalım. Şöyle iyi yayınlar kankam diyor. Teşekkür ediyorum canım benim. Çok sağ ol. Survivor kavgalarının yanında bunu... Abi Survivor zaten ya apayrı bir boyut. Yani ben düşünemiyorum. Ben Survivor'a katılsam ya %100 birini parçalarım. Çok eminim buna yani. Çünkü düşünsem ben zaten açlıkla baş edebilen bir insan değilim pek. Ve yani açım böyle hani ödül almak istiyorum ama kaybediyoruz falan. Ben kafayı yerim Survivor'da net yani. Uras abiyle neden birbirinize girdiniz? Çünkü orada zaten olanlar gözüküyor aslında ama bir kısmı gözüküyor. Tamamı gözükmüyor. Yani bunu anlatmam ne kadar doğru aslında bilmiyorum ama ya sonuçta olan, benim açımdan olanı anlatacağım ben en azından.
Çünkü bu konuda bayağı benim üstüme gelen insanlar falan olmuş işte. Uras abiye şöyle yaptın, böyle yaptın. Ben orada bir şey söylüyorum. O yarışma şeyi bakın çok farklı. Çünkü ceza almak istemiyorsun. Ya konteynerde hiç kalmak istemiyorsun zaten. Hadi cezayı aldın bari konteynerde kalmak istemiyorsun falan ama konteynerde kalıyorsun. Gözüne uyku girmiyor. Dinlenemiyorsun. Mesela yemek yiyorduk. Bizde yemekte bir sıkıntı yoktu ama konteynerde kalmak ve o ceza yetiyordu zaten mesela, anladın mı? Biz tabii Ela'yla sonlarda ben 6. bölümden sonra açıldım. Luzlamadım herhalde. Bireysel olarak yani. Takım olarak değil ama. Yani neyse orada zaman geçiriyorsun bilmem ne. Orada bir şey söylüyorsun. Oranın havası çok ayrı. Stresli bir baskı var. Kazanmak istiyorsun. Şey yapmak istemiyorsun. Uras abi de beni orada dinlemedi bu arada. Orada bir şey diyorum, beni dinler misiniz diyorum. Orada zaten gösteriyor. Beni dinler misiniz diyorum. Hala abicim abicim bir şey söylemeye çalışıyorum oradaki. Derdimi anlatmaya çalışıyorum. Ve zaten o kadar süre, o zaten en sonlarda oluyor. O kadar süre zaten bir sürü şeye susmuşum. Ya benim bu arada normalde bak şimdi izlerken de gördüm, şey dedim. Helal kız Gözde dedim. Seninle gurur duyuyorum dedim. Yani neredeyse her şeyi susmuşsun falan dedim. Ben hiç münakaşaya girmemişim, konuşmamışım, tartışmamışım falan yani genel olarak. Neyse ama o kadar fazla böyle sustum ki bir yerden sonra patlıyorsun yani. Artık böyle diyorsun ki yeter yani ya. Susturdum mu? Kimi susturdum lan? <clears throat> Ben bir tek Uras abiyle tartıştım ama hallettik sonra. Hayrettin'le de hallettik. Yani onun sonrasında bir problem yaşamadık. Orada konuştuk. Ya onlar kamera dışı artık böyle şey hani dağılma şeyine servislere biniyoruz. Öyle gideceğimiz yere gidiyoruz. Servislere binmeden önce falan işte Hayrettin'le ve Uras abiyle falan konuştuk. Çözdük yani, bir problem yoktu. Ama yine de yani şey de anladın mı? Nasıl diyeyim? Üzücü hani. Çünkü onlar sabah söylediğinde mesela bir problem olmuyor. Biz 7-6 yaptık dediğimde problem oluyor. Ya tabii diyorum ya, bu hırs yani, kazanmak istiyorsun. Rekabet var işin içinde. Olay o zaten, yarışıyorsun. Biz zaten yarış dışı zamanlarda hani yine konuşuyorduk veya parkur öncesinde bir araya geldiğimizde daha yarışlar başlamadan önce falan hani konuşuyoruz, ediyoruz bilmem ne ıvır zıvır. Hani bir derdimiz, bir problemimiz yok zaten birbirimizle ama yarış esnasında yarış esnasındasın. Kazanmak ve o cezayı almamak istiyorsun. Çünkü şey değil ki bu yani. <clears throat> İşte ceza yapacaksın sonra mis gibi yatağında yatacaksın. Öyle bir şey yok. <clears throat> Orada yatmak, orada şey geceyi geçirmek istemiyorsun yani çok doğal olarak.
Hamam böceklerinden muzu nasıl aldınız? Gördün işte, üfleye üfleye aldık. Orada bir tane albino hamam böceği vardı. Allah'ım o hamam böceklerinin kokusu burnumdan gitmiyor ya. Gitmiyor bak, hala hala burada yani burnumda yani. Üf, çok kötüydü. Ben şoka girdim. İzlerken midem bulanıyor. Dedim ki oradayken yani helal olsun nasıl yapmışız falan dedim. Biz ya bence Ela ile ikimiz de geç adapte olduk. Açıkçası ben geç adapte oldum. Çünkü ilk başlarda hala olayın ciddiyetinin farkında değilsin. Sonuçta takım olarak yarışıyorsun. Bir takım olabilmen gerekiyor ve takımındaki insanları tanımıyorsun. Düşün, ilk defa gittiğinde tanımıyorsun. Sonradan tabii zaman geçiriyorsun o insanlarla. 3 hafta geçiriyorsun falan. Hani öğreniyorsun, birbirini tanıyorsun ama o raddeye gelene kadar yani şey de birbirini anca tanıyorsun ve bir takım olmak zorundasın. Ama üstüne takım baskısı da hissediyorsun. Ben mesela baskıda çok kötüyüm. Biri bana baskı yaptığı zaman ne var ne yok gidiyor aklımdan. Ne dedin Öykü? Ben senden daha ani çıkışlar bekliyordum. Sakindin yine. Ben de sakin olduğumu düşünüyorum ya. Yani şey, tabii ki fevri olduğum anlar vardı. Bir saniye geliyor.